Dilciler. Kimdir bunlar?
Okulda hangi dersleri çalışırlar? Hangi sınavlara girerler?
Tercih yaparken neler yaşarlar? Sınav sonuçları ne zaman açıklanır?
YKS TYT YDT AYT.
Evet, biliyorum çok karışık ama şimdi hepsini çözüyoruz. 11. sınıfta yabancı dil bölümünü seçen öğrencilere dilci tayfa denir. Zorunlu ve seçmeli toplam 12 İngilizce dersi vardır. 11. sınıftaki bu derslerin ortalama %80'inde gramer, %20'sinde ise okuma ve kelime çalışmaları yapılır. 11. sınıfı bitirdik, şimdi geldik 12. sınıfa. 12. sınıfta zorunlu ve seçmeli toplam 14 İngilizce dersi vardır. Bu derslerin ortalama %40'ında soru tipi, %40'ında okuma ve kelime, %20'sinde ise gramer çalışmaları yapılır. Bu çalışmalar EBA akademik sistemindeki derslerle yapılır. Tabii ki tercih eden öğrenciler ek kaynaklardan da faydalanır. Eğer sınıfınızda ek kaynaklara ihtiyaç duyarsanız K4 English kaynakları hakkında bilgi almak için sağ üst köşedeki karta tıklayabilirsiniz. Sürecin en başından itibaren bir dilcinin TYT ve YDT hakkında bilgilenmesinde fayda vardır. Çünkü kaç sınavın olduğu, sınavların farkı, sınavlardaki soru dağılımı. Gelin bir dilcinin bilmesi gereken sınavları kabaca tanıyalım. Parantez içinde şu bilgiyi de verelim. Bu anlatacaklarımız 2022 Nisan ayındaki güncel sınav bilgileridir. Olur ya sınav değişirse bu bilgileri tekrar güncellememiz gerekecek.
YKS TYT YDT AYT.
Evet, biliyorum çok karışık ama şimdi hepsini çözüyoruz. İlk bilmen gereken sınav YKS, yani Yükseköğretim Kurumları sınavı. Esasında bu sınav üniversite sınavının genel adı. Yani üniversite sınavının genel adı YKS, YKS üniversite sınavının genel adı. Üniversite sınavı 1 değil, 2 değil, 3 farklı oturumdan oluşmaktadır. Birinci oturumun adı TYT, yani Temel Yeterlilik Sınavı. TYT üniversite sınavının ilk oturumudur. Hadi gelin bu sınavdaki derslere ve soru sayılarına bakalım. İkinci oturumun adı AYT, yani Alanda Yeterlilik Testi. Bu oturuma dilci öğrencilerin girmesi gerekmez. Bizim de göz bebeğimiz dilciler olduğu için bu sınavı çok anlatmıyorum. Ve geldik üçüncü ve son oturum olan, gelecekteki meslektaşlarımızı belirleyecek olan, okullarda koridorun ta en sonundaki en küçük sınıfta okuyan canımız dilcilerin gireceği sınav YDT, Yani yabancı dil testi. İşte dilciler için en önemli sınav bu sınavdır. Toplamda 80 soruyu 120 dakika içinde cevaplamanız beklenir. Bir dilcinin bilmesi gereken sınavları kabaca öğrendik. Sınavlar bittikten yaklaşık bir ay sonra, yani Temmuz'un ikinci ya da üçüncü haftasında sınav sonuçları puan ve sıralamalar şeklinde açıklanır. Tabi bu bir ay bir türlü geçmek bilmez. Puanlar gelene kadar o bir ayda o gencecik çocuklar adeta yaşlanır. Puanlar ve sıralamalar açıklandıktan sonra yeni bir dert başlar. Tercih süreci. Tercihler ilk başladığında hedefimiz çok net. Falanca şehirdeki filanca üniversitesindeki İngilizce öğretmenliği. Hocam, mütercim tercümenlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Hocam, İngiliz dili edebiyatından mezun olanlar formasyon alabiliyor mu? Hocam, tercih yapmaya kaç binden başlayayım? Hocam, ben animeye bayılıyorum. Acaba Kore dili edebiyatı mı yazsam? Hocam, ben İstanbul'da okumak istiyorum ama İngilizce puanım yetmiyor. Almancam da var. Her havuzun dibi aynıdır. Acaba Almanca ile ilgili bir şey mi yazsam? Hocam, İzmir'de İngilizce öğretmenliği geliyor ama düşündüm taşındım. İstanbul'daki Vakıf Üniversitesi'nde %100 burslu Rus dili edebiyatına gidiyorum. İşte bu tercih süreci Ağustos ayının ilk haftasında kafada deli sorularla bitiyor nihayet. 1-2 hafta daha bekleyeceğiz çünkü 1-2 hafta sonra yerleştirme sonuçları açıklanacak. Evet, gördüğün gibi bir dilcinin seyir defteri 11. sınıfta başlıyor ve o sınava girdiği yılın Ağustos ayında bitiyor. TYT ve YDT sınavlarını yakından tanımak başarıya giden yolda sana güçlü bir avantaj sağlıyor. Sınavların formatını, derslerin soru sayılarını ve soru tiplerini detaylı bir şekilde bilerek sınava hazırlık sürecini daha etkili bir hale getirebilirsin.
Bu sürecini daha etkili bir hale getirebilirsin.
Evet, an itibariyle videonun editlerini bitirmiş durumdayım. Bu video daha çok sürecin başındaki dilcileri esasında hedef alan bir video oldu. Bu videoda kendinizden bir şeyler buluyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Dilci Tayfa'yı bilgilendirecek benzer içerikleri yapmaya devam edeceğiz. Yeni gelen içeriklerimizi, videolarımızı takip etmek için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sınav sürecini daha da etkili bir hale getirmek istersen K4 English olarak YouTube kanalımızla, eğitim platformumuzdaki canlı ve kayıtlı YDT derslerimizle, kitaplarımızla siz dilcilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu arada videonun altında çok faydalı linkler var. Oraya da göz atmalısınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.